Arabayı almak için ha.
Haydi bismillah, Allah'ım lütfen boşa gitmesin. En azından şu tavayla silah çıksın, bir şey çıksın. Bir tane mi çıkıyor acaba? Bu sandıktan kaç tane çıkıyor?
Kaç tane açarsan o kadar. Her bir sandıktan bir tane.
Haydi bismillah. Şu an 14 dur.
Çıktığını söyleme.
11 tane açabiliyorum. Ama bir tane açacağım şimdilik. Haydi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın. <laughs> Güzel bir şey.
Ahmet abi onu yapıştırırsan çıkar.
Ben 15.000 UC falan ödemem de. Haydi bismillah.
Abi Ahmet abi 10 tane yap.
Hadi.
10 tane.
Haydi bismillah. Ha bir dakika dur. Bir dakika dur. Bende bu sandıktan zaten var. Hangisinden vardı bende ya?
E aç. Ama abi aynısından değil.
Bu aynısı değil ama yok. Bu şey. Ha, bu şimdi aldım. Şu ikisini bir açayım bakayım ya. Bayağıdır var. Bakalım bunlardan ne verecek. Şaka mısın? <laughs> Ulan şimdi 120 RP'likten de bu çıkarsa yani oyuna harbiden yani insanın kapatası gelir oyunu. Haydi bismillah. Güzel bir şey ver. Güzel bir şey ver lan.
Ahmet abi o 120'likten 10 tane yapıştırırsan bak abi sana bir taktik vereceğim.
Allah'ım yarabbim. Klasik kupon verdi ya.
O 120'likten 10 tane yapıştırırsan gör bak sana arabayı verir. Eminim.
Sen eminsin de ben emin.
<laughs> Güven bana abi güven.
Sen eminsin de ben emin değilim.
Abi vallahi ben kuzenime onu yapıştırdım çıktı. Kuzenime ben abi tava deseni, kıyafet, arabayı, bir de DP deseni hepsini çıkarttım. Onlu da, tek onlu da hepsini çıkarttım.
Neyse zaten bu RP'yi başka ne yapacağız? Deneyelim bakalım hadi.
Bence abi dene onlu zaten. RP puanıyla başka ne yapabilirsin ki?
Denedim denedim.
Onlu.
Haydi bismillah. Hadi güzel bir şey ver bari lan.
Dur söyleme.
Silahı verdi.
Tamam. Sakın bir şey deme görelim.
Silahı verdi. Tamam çok güzel.
Hadi.
Allah'ım lütfen versin lütfen.
Hayır. Hayır. Bu kadar mı?
Oo, DP deseni.
Sadece silahı verdi ya. Abi şaka mısın ya?
Ahmet abi ona şükret şükret.
Ne şükret oğlum ya. Of.
Abi o DP deseninin değerini sen biliyor musun?
Neyse en azından.
Ahmet abi onun değerini biliyor musun?
Neymiş bunun değeri?
Abi onun değeri 245 lira.
İyi. İlk defa güzel bir şey verdi o zaman oyun.
245 liralık desen var elinde o abi.
Aynen Nur. Silahı da vermeyebilirdi. O da doğru. Aynen aynen. Daha bende çok kutu var ya. Bak şimdi kaç tane var.
Ona şükretmeli. 240 liralık desen var adamda.
Bak şimdi. Şu kutuları daha açmadım. Bunu açmadım. Bu bir tane zaten. Şu anda 15 tane malzeme klasik sandık var. 47 tane malzeme sandığı kuponu var. 133 tane klasik sandık kuponu var.
Ahmet abi. Ahmet abi kutu açılımı yapsana ne olur.
E
Kutu açılımı yap şimdi yayında.
başlamışken yapalım o zaman ya. Hadi şunların hepsini de açalım. Bu bir şey değil zaten de.
Aynen Nur ablanın hatırına hadi.
Bu zaten VP sandığı. Bunda bir şey yok. Bir tane malzeme sandığımız varmış. Bir dakika dur. Malzeme sandığını o zaman şey yapalım. Malzeme sandık kuponlarını da birlikte 4 tane daha versin. Tamam.
Ha, bu arada Ahmet abi klasik sandık açınca sana ekstradan puan veriyor ha. Royal Pass puanı veriyor. Onlarla sandık al.
133 tane klasik sandık kuponu var. Onları da birleştireyim. 13 tane. O da geldi. Kaç oldu? 28 tane oldu. Aa, o zaman şundan başlayalım. Şu zafer paketini hala açmadım ya. Şu mor kutuyu da açmadım. Bakalım ne verecek. Hadi bismillah. Başlıyoruz kutu açılımına. Haydi bismillah. Bakalım bu ne veriyormuş. Gitti 3 günlük bilmem ne verdi. Neyse. Bu ne veriyor? Bu da gitti bir günlük bilmem ne verdi. Abi ya süreli veriyor hep. Bir de bunu mu verdin? Ne iş? Tamam. Şimdi gelelim. Orman sandığı bir şey değil zaten bu. Bunu da açalım. Aa iyi bari karakter kuponu verdi. Ha güzel. Bak buna sevindim. 40 50. 50 karakter kuponu daha geldi güzel. Geldik zurnanın zurt dediği yere. Burada mısın Miraç?
Evet abi. Ben lavaboya gidip geliyorum.
Tamam sen git. Evet şimdi. Haydi bismillah. Önce bir onlu açalım. Yırtıcı iblis maskesi. Tamam. Babun adam seti. Vay ilginç. Üniforma verdi. Ha şunu da verdi. Güzel. İlginç valla. Bir onlu daha açalım hadi bakalım. Oo güzel. Tamam. Tamam neyse ne yapalım. İdare eder. İdarelik bir şeyler verdi. Gönder. 8 tane mi kaldı? Tamamdır. İdare eder. Bir şeyler verdi en azından. Bakalım şimdi yeni şeyleri bir deneyelim. Yeni güzel. Bunu verdi, bunu verdi. <clears throat> Güzel ya. Şu anda 4 tane sıfır kas şey sıfır diyorum. Değişikmiş. Bak kasklar güzel. Da fena değil. <laughs> Maskenin boynuzları da çıktı oradan. Bu mu kalsın bu mu? Hangisi? Ya da bu mu? Yoksa kedi deseni mi? Vallahi bilerek beklettim ya. İşte böyle bir kutu açılışı yaparım diye beklettim. Kasklar fena değil evet. Aynen sarılı daha uygun. İyi peki fena olmadı ya. Berk hoş geldin Berk. Şimdi klanımıza gelelim. 3, 4, son 7'sini ben vermişim.
<clears throat> O arabayı çıkarsaydı çok güzel olacaktı var ya. Efsane olurdu yani. Neyse, kutu açılışımızın sonuna gelmiş olalım. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Sizler de bizleri sevin. Destek olun lütfen. Diyelim, kaydı kapatalım.